Kilo verememenizin sebebi insülin direnci olabilir mi? Bunu nasıl anlarız? 1. Çok çabuk acıkıyorsanız. 2. Tatlı krizlerine engel olamıyorsanız. 3. Konsantrasyon güçlüğü çekiyorsanız. 4. El ayak titremeleri yaşıyorsanız. Tüm bunlara evet diyorsanız insülin direnciniz olabilir ve bu sebeple kilo veremiyor olabilirsiniz. Endişelenmeyin. İnsülin direnci bir hastalık değildir ve ömür boyu devam edecek diye bir durum söz konusu değildir. İnsülin direncini beslenmenizi düzenleyerek ve fiziksel aktivitenizi artırarak yenebilirsiniz. Peki bu durumda nasıl beslenmelisin? 1. Glisemik indeksi düşük karbonhidratlar tercih etmelisin. 2. Uzun süre aç kalmamalısın, kan şekerini dengede tutmalısın. 3. Probiyotik besinleri beslenmene eklemelisin. 4. Düzenli egzersiz yapmalısın ve bu hayatının bir parçası olmalı. Ve son olarak karbonhidratları tamamen beslenme programından çıkartmamalısın. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma.